Kalem de kırmızı çıkmış. <laughs> Rastgele dudak kombosu yapıyoruz. Gözüm kapalı. Yine düşürmeye başladık. Bunun ucu çok yok ama nasıl süreceğiz? Bak çok güzel kayıyor. Ama çok kötü sürdüm. Tamam, artık olduğu kadar. Bunu ayırıyorum. Rujları alıyorum. Altlardan almaya çalışacağım gerçekten. Bu ne? Normalde anlıyorduk ya. Anladım. L'Oreal. Kırmızı. Vallahi kırmızı. Kapak yapısından anladım. Hı-hı. Kırmızı. Bunu güzel sürmem mümkün değil. Normalde gloss da sürecektim ama yani şimdi bence kırmızı rujun üstüne gloss sürmem çok mantıklı olmayacak. Ne diyorsunuz? Açıyorum, çok heyecanlıyım. <laughs> Çok kırmızı. Tamam, beklediğim kadar kötü sürmemişim bu arada. Kendime yakıştırmadığım bir kırmızı ton. Biraz daha koyu tonlar olsa daha güzel olabilirdi. Kalem de kırmızı çıkmış. Bunu şimdi görüyorum. Gözüm kapalı bile aynı renkleri buldum ya. Helal olsun. Şurasını düzeltip geleyim. Gerçekten ucu yokmuş. İyi ki gloss sürmemişim. Zaten cayır cayır bir dudak kalemi Golden Rose beş yüz on üç. Ruj da L'Oreal Paris Color Rich serisinden yüz yirmi beş numarası. Bugünkü dudak kombom da böyle oldu. on üzerinden kaçlık bir combo sizce?